Arkadaşlar merhaba. Size bir paket göstereceğim. Arkadaşlar, bu paketi %100 açmanız lazım. Bakın, geliyorsunuz mağazaya. Hepinize selam bu arada. Yani heyecanlı niye konuşamıyorum. Şurada şu paket. Ballon d'Or beşli paket avantajı fırsatı B. Buradan arkadaşlar bir açtım, 10.000 cevher. Gerçekten pahalı. Ama arkadaşlar açtım, bakın. Oyuncular diyorum. Bakın kim geldi. Şurada. Bu niye böyle ya? Böyle oldu. Oyuncuların dedim. Pazar desek pazardan oyuncularıma bakabilir miyiz? Heh, şuradan. Bakın kimler geldi kimler. 113 Charlton, artık tam okuyamıyorum adını. Haaland satılabilir bile. Benzema, Lewandowski, Dybala, Dzeko, yani neler neler. Dalglish de oradan geldi herhalde, olabilir. Bilgilendirme yapmak istedim. Bu paketten açabilirsiniz. Görüşmek üzere.